Merhabalar. Devre teorisi der, bir sonraki dersinde karşınızdayım. Bu derste Wheatstone köprüsünden bahsedeceğiz. Wheatstone köprüsü nedir, nasıl kullanılır, hesaplamaları nedir? İlk önce açıklamayı okuyarak başlayalım. Direnç ölçümü için birçok farklı devre yapısı bulunur. Burada sadece birisi üzerine Wheatstone köprüsüne odaklanacağız. Wheatstone köprüsü ortalıkta bir ohm ile bir mega ohm arasındaki dirençlerin hassas ölçümünü kullanan bir devredir. Wheatstone köprüsünün ticari modellerinde artı eksi yüzde sıfır nokta bir doğruluk mümkündür. Köprü devresi dört direnç, bir D C gerilim kaynağı ve bir seziciden oluşur. dört dirençten birini e, direnci şekil üç yirmi altı R üç ile OK ile belirtildiği gibi değiştirilebilir. D C gerilim kaynağı çoğunlukla bir pildir. Bu durum şekil üç yirmi gerilim kaynağı için pil sembolü kullanarak gösterilmiştir. Sezici genellikle mikroamper seviyesinde bir arsonval harekettir ve galvanometre olarak adlandırılır. Şekil üç yirmi altı dirençlerin pilin ve sezicinin devre düzenlemesini göstermektedir. Burada R bir, R iki ve R üç bilinen dirençler ve R X bilinmeyen direnç. R X'in değerini bulmak için R üç değişken direnci galvanometre akımını sıfır yapacak şekilde ayırırız. Sonra bilinmeyen direnci basit ifadesiyle hesaplarız. Buraya kadar duralım. Devremiz bir, iki, üç ve dört tane dirençle oluşur. Bir tane gerilim kaynağı ve galvanometre. Dirençlerimizi e, ve galvanometre iki tane üçgen olacak şekilde bağlarız. Bu bunu aklınızda tutmanıza gerek yok. E, basitçe oran orantıyla aklınızda tutabilirsiniz. Burayı bir bölü olarak düşünün. E, bir dakika. Burayı bir bölü olarak düşünün. R birin R üç oranı, R ikinin e, R X demeyeceğim ben, R dört demek istiyorum. R dörde oranı. R birimiz üç ise, R üçümüz beş ise mesela, R ikimiz on beş ise on ise beş katı, beş katı R dördümüz yirmi beş ohm mesela. üçe beşlik bir oran var. Mesela otuza elli olur. Ya da üç yüze ona beş yüz ohm olur. Burası bir buçuk K ve iki buçuk K şeklinde değişir direnç değerlerimiz.
Sil, silelim. Eşitlik üç otuz üç Kirchhoff yasalarının köprü devresine uygulanmasıyla doğrudan bulunur. Bunu uygulamıyorum. İşte kollar, akımlar ayrılır falan e, muhabbeti dönecek. Onu e, soru üzerinde anlatırken göstermesi daha basit olur. Kirchhoff yasalarının köprü devresi uygulaması doğrudan bulunur. Köprü devresinin eşitlik üç nokta üç çıkarımına uygun akımları gösteren biçimde şekil üç yirmi yedi olarak yeniden çizeceğiz. I G sıfır olduğunda yani köprü dengedeyken Kirchhoff akım yasasına göre. Şimdi bir tane ana kol akımımız var. Bu ana kol akımımız burada iki kola ayrılıyor. Burası I bir dersek, buraya I iki dersek, daha sonra I bir akımı geliyor. Burada da iki kola ayrılıyor. Galvanometre üzerinden geçen akım I G ve R üç üzerinden geçen akım I üç ve son, I üç akımı son nokta. Burada da I G ile I iki e, toplanıyor ve e, son e, koldaki akım e, I dört. E, düğüme girenler, giren akımlarla çıkan akımların toplamı birbirine eşittir. I dört, I üç ile I dördün toplamı ana kol akımına eşittir. E, e, eğer ne diyor? I G sıfır oldu, yani köprü dengedeyken şartımız bu. I G sıfır ise I G'yi şurayı düşünmemize gerek yok. I bir eşittir direkt I üçe. I iki de I dörde eşittir. Sağlamlı. Şimdi I G sıfır olduğu sürece üzerinde gerilim düşmesi yoktur. Yani akım yoksa gerilim gerilim sıfır yani. V sıfır. I G sıfır. Potan üzerindeki gerilim düşmesi ve dolayısıyla A B nokta aynı potansiyeldedir. A B nokta aynı potansiyelde olduğu için sıfırlanıyor. Böylece köprü denge Kirchhoff gerilim yasasına göre e, çevre yaptığımız takdirde, şimdi bunu silelim.
Bunda böyle. Bunda da böyle yaptık. Okey. Ee, bir i diyelim. i bir diyelim hatta. i bir olduğu için şuradan i bir akımımız akıyor. Aynı yönde çizdiğimiz çevreyle i bir çarpı R bir. Bunda tam ters yönde. Çizdiğimde bu tam ters yönde olduğu için eksi i iki çarpı R iki. i bir bunu karşıya atarsak i bir R bir eşittir i iki R iki. Aynısını da bunun için aynı yönde i üç çarpı R üç, bununla ters yönde eksi i dört R dört, i dört R dörtü karşıya atarsak bu eşitlik elde edilir. Bu ikisi elde edildi. Bir dakika sileyim bunları. Eşitlik üç nokta otuz dört ve üç nokta otuz beşin üç nokta otuz altı ile birleştirilmesi bunu verir. Neyi verirmiş bize? Ha. i bir i üçe eşitse i üç gördüğümüz yere i bir yazarız. i bir gördüğümüz yerde i üçü yazabiliriz. i iki, e, i x gördüğümüz yere, yani yer değiştirebiliriz kısaca. Bunu demek istiyor. Yani bunları burada yerine yazıp e, değişken sayısını azaltabiliriz. Yani i bir, i iki, x diyebiliriz. Bir dakika pardon. Yani yerine yazabiliriz. Eşit olduğu için i bir biliniyor diye biliyoruz. i üç bilmiyor. Aslında i üçü de biliyoruz gibi düşünebiliriz. İlk anlattığımıza dönecek olursak e, sayfa başındaki orantı, dirençlerin birbirine oranı. Şimdi bunları bulduk. Bölelim. i üç, i bire eşit olduğu için bunlar birbirini götürdü. i x'i i ikiye eşitti. R üç bölü R bir, R X bölü R iki. Biz i bir bölü i üç dedik. R bir bölü R üç, R iki bölü R X dedik. Bu da tam tersi. Bir şey fark etmiyor. Bunda da en sonunda da ondan bahsediyor.
Buradan da ilk gösterdiği eşitlik elde edilir diyor. Eşitlik üç otuz üç olduğunu sağladığımıza dikkat edin. Sonuç hakkında birkaç yorum gerekli. Öncelikle eğer R iki, e, R bir oranı bir ise bilinmeyen R X direnç R üçe eşittir. Bu durumda R üç R X değerini burada sonunda yorumlardan bahsediyor. Buraya geçiyorum. Bir tane örnek soru var. Örnek sorumuza bakalım. Şekildeki köprü devresi R bir yüz ohm, R iki yüz ohm, R bir yüz olmuş, yüzmüş, R iki binmiş. Demin yüz dediysem kusura bakmayın. R üç yüz elli olduğunda dengededir. Köprü beş voltluk bir D C kaynaklı. Beslenmekte R X değeri nedir? Dengede olduğuna göre oranlayacağız. Buradaki e, akım sıfır. Dengede oranlayacağız direkt. yüz bölü yüz elli, on bölü on beş, iki bölü ikiye üç oran var. Ya da şöyle hiç burada demeyelim. on katı, bunun da on katı bin beş yüz. Şimdi her bir köprü direncinin iki yüz elli miliwatt harcanabileceğini varsayınız. Dirençin güç harcama kapasitesini aşmadan köprü zarar görmeden köprü denge durumunda bırakılabilir mi? Burada bizden e, yorum yapmamızı istiyor. Her bir köprü direnci güç harcayabileceğini varsayınız. Buradan akan akım I bir, buradan akan akım I iki. Burada hesaplama yapmamız gerekiyor. Burada duraklatıyorum. Merhabalar, e, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi B şıkkında bizden ne istiyor? Her bir köprü direnci iki yüz elli miliwatt harcayabileceğini varsayınız. Dirençlerin güç harcama kapasitesini aşmadan veya köprü zarar görmeden köprü denge durumunda bırakılabilir mi? Köprü denge durumunda olmasını istiyoruz. Köprü denge durumunda kabul ettiğimizde şu ortaya hatta Şu düğümle bu düğüm arasındaki gerilim beş volttur. Hem sol taraf için hem de sağ taraf için. Şimdi buradan yola çıkarak akımı hesaplayacağız. Sol tarafın üzerine düşen gerilim beş volt, sağ tarafın üzerine düşen gerilim beş volt. V bölü R eşittir I hesaplamamız gerekir. Var, Ohm yasası. Gerilimimiz beş volt, dirençlerin toplamı iki yüz elli. beş bölü iki yüz elli sıfır nokta sıfır iki amper geliyor. O da yirmi miliamper oluyor. Sağ taraf için de beş bölü iki bin beş yüz olacak. iki bin beş yüz on. Bu da sıfır nokta iki çarpı on üzeri eksi üç amper şeklinde sonucu geliyor. Bunu da iki miliampere çeviriyoruz. Yani sol taraftan I bir ile I üç akımı yirmi miliamper eşit. I bir, I üç yirmi miliamper. Sağdaki I iki ile I X iki miliampere eşit. Köprü denge durumunda e, hesap. Dirençin güç harcama kapasitesini aşmadan diyor. O zaman her bir şey için, direnç için hesaplama yapacağız. I kare yirminin karesi dört yüz çarpı yirmiye karesi I kare çarpı bir dakika. Dur, dönüş miliamper olduğu için kafamız karışıyor. yirmi, e, aslında yirmi çarpı on üzeri eksi üç amper karesi çarpı onun karesi. Bunu da hesap makinesine hesaplayalım. Her zaman doğruluğunu emin olmamız gerekiyor. I'nın karesi dört çarpı on üzeri eksi dört geliyor. Çarpı onun karesi yani yüz ve R'mizi de çarptığımızda sıfır nokta sıfır dört geliyor.
Bu da sıfır nokta sıfır dört watt eder. Bu da on üzeri üç ile çarptığımızda kırk miliwatt gelir. Sağ tarafımız bin olduğu için dört miliwatt. Aynı hesaplamaları her bir için tekrarladığında bu sonuçlar gelecek. altmış miliwatt ve X için de altı miliwatt. Kapasitesini de aşmıyor. Köprü kapasiteyi aşmıyor. Köp-, e, köprünün zararı köprü denge durumunda yapıldığı hesaplar. O zaman e, köprü denge durumunda bıra-, e, kalabilirmiş. Bu dersimiz, e, bu kadar. Bir sonraki derslerimize görüşmek dileğiyle.